Kalemşah TV, kültürün sesi, Anadolu'nun vazgeçilmezi.
Efendim neredeyiz? Burdur'un Kemer ilçesi Akçaören, yani eski adıyla Akçaviran köyündeyiz. Her köyün yerleşiminde bir gönül sultanı, bir maneviyat lider olur. İşte bu köyün maneviyat lideri, köyün kurucusu olduğu düşünülen Tozan Dede'nin mezarının başındayız. Biz de kendisinin ruhaniyetine bir Fatiha okuduk. İnşallah Rabbim kabul eylesin. Köy halkının zaman zaman içindeki darlığını, arzusunu duaya çevirerek vesile kılması için geldiği dua makamlarından bir yerdeyiz. İnşallah bizim de kalbimizden geçeni, gönlümüzden geçeni Tozan Dedemizi vesile kılarak hak katında Allahu Teala'dan diliyoruz. Duamız kabul olsun efendim.